Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere diferansiyelin içine yine gres atılmış bulunmakta. Diferansiyelde zaten sürat 10'dan itibaren inanılmaz bir gaza bastığın zaman uğultu mevcuttu araçta. Videonun devamında size sıfırlanmış içini de göstereceğiz arkadaşlar. Seçkin Diferansiyel aracılığıyla bize internetten ulaşım sağlayabilirsiniz. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, bu da az önceki gresli diferansiyelin komple bir şekilde içi sıfırlanmış halidir. Orijinal kalıplarla üretilen ayna amortisörleri taktık. 4 tane bilyası sıfır. Ek olarak istavroz dişlileri de gördüğünüz üzere sıfır, istavroz mili de sıfır. A'dan Z'ye diferansiyelimiz komple sıfırlanmıştır arkadaşlar. Sizin diferansiyellerinizde de ötme, boşluk gibi şikayetleriniz varsa Seçkin Diferansiyel ulaşım sağlayabilirsiniz.